Türkiye'deki lisanslı kadın sporcu sayısı son 10 yılda %255 artarak 3,5 katına çıktı.
2 sets to love, 7-5, 6-3.
Türkiye'de sporcu kadın sayısı belirgin şekilde artmaya devam ediyor. Spor Genel Müdürlüğü verilerine göre 2007'de 352.060 kişilik kadın sporcu sayısı geride kalan 2016'da 1.250.685'e yükseldi. En büyük artış 2012'den 2013'e geçişte yaşandı. 664.293 olan sayı 182.561 artarak 846.854'e çıktı. Voleybol ve satranç branşları kadın sporcu sayısı açısından diğer federasyonların önünde yer aldı. Spor Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre motosiklet, gelişmekte olan spor dalları, hava sporları, kızak ve curling son 10 yıllık dönemde en az kadın sporcu sayısına sahip federasyonlar olarak dikkati çekti.